Miras işi başlıyor mu yani? Başlasın artık. Kızlar, uğraşmayın şununla. Bu sefer de Kamil yine ne çevirdi demiyorum, çünkü şaşıracak halim kalmadı. Ben kimseye hakkımı yedirmem. Hadi Ahmet abi, yürü git ya. Seni şikayet edeceğim, bak görürsün. Kaç kere söyledim, burayı açık bırakmayın diye. Dedem bütün imzalarda aynı çizgiyi atmış ama bunda atmıyor. Vay tilki vay. Biz gidip hakkımız olan serveti alıp geliyoruz. O temizlik öyle mi yapılır Allah aşkına? Zengin olmaya geldik, ev silip süpürüyoruz. Kavga etmeyi bırakın. Neyle yapıyorsun lan onu Hamit? Hak mı yiyorsun? Al sana dayı, al sana abi. Maşallah, kavga da birbirlerine yakışıyor. Ben düşündüm de, evlenelim mi dedim. İskender, sen beni gerçekten seviyor musun?